Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle O S M oynuyoruz. O S M'de Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Hemen geçelim. Maç başlasın. Orta açıyormuş. Kesin yani. Manchester City ile Şampiyonlar Ligi'nde finale kaldık. Yani hiç şansları yok. yüzde yüz yeneceğiz. Özil atar. Bence atsın. Evet, atmadım. Ama sorun yok. Agüero yapacakmış. Golü yedik. Şimdi benim içime. Ya ne olur kazanayım ya Şampiyonlar Ligi'nde, Dünya Kupası'nı. Yani bir de VAR'a gidilmiş. Gol onaylanmış. VAR'da gol bir kere full iptal edilir. Of ya, ne yapacağız be? Ronaldo at artık. At ya. At şu golü. İçime stres girdi ya. Gündoğan şansını denedi, olmadı. Az önce bir reklam vardı arkadaşlar. Ona atladım. Yani kendi reklam vardı. Bu film nasıl ya? Hey, bu kaleci nasıl sürekli kırmızı kart yiyor? Ay, sarı kart yiyor. Yani kırmızı kart yedi ya. Aklıma da kaldı yani. Ve hala gol atamadık. Şu anda çok üzülüyorum ya. Bir gol, bir gol. Frikikten bile olmuyor ya. Hadi ne olur gol. Ya anne, hayır. Arkadaşlar gerçekten o kadar üzülüyorum ki bir like atın bari.
Agüero, Agüero, Agüero. Nasıl yenilirim ya? Ya korner de veriyor adamlara. Ne yapayım yani ben daha bir gol bile attırmadı. Costa yerine Ronaldo oyuna girdi. Rashford at ne olur. Of ya. Hadi hadi ne olur ne olur. Gol, gol atın ne olur. Uzatmalara gitsin maç. Hayır, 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 hayır ya. Ya. Of, of ya. Ya yenildim ya. Finaldi bu. Turnuvada neyime eğlendim ben. beş yüz puan almışız menajerliklerde bakın. Of ya. Bakın yani finale kalmıştık. Göstereceğim size bizim. Bakın final bir sıfır elendik ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ödülümüze bakalım. Yani hiçbir şey olmadı. Ne yapayım ben şimdi ya? on maç üst üste kazandık ya. Ama dünya şampiyonu olamadık. Size şunu göstereceğim. Bakın beş yüz puan zaten ben Fatih yedi yüz yetmiş yedi All U O U, yani ben ismi salladım. Yani böyle oldu. Ben beş yüz puan aldım. O Manchester City'nin teknik direktörü bile yani beni geçemedi.
Yani ben buraya, bu kadroya ne emek ettim? Bak kaleci kalecimiz kırmızı kart görmüş. Ben ne yapacağım? Bir çılgınlık yapacağım arkadaşlar. Desi Şimdi çöp birini çöpe atacağım. Ben Desigala'yı çöpe attım. Desigala hala var. Çünkü arkadaşlar bir dur. Defansı ben üç yaparsam ha. Şurası orta saha getirelim onun yerine. Matuidi. Demirel nerede? Demirel. Demirel yerine de ne koyalım? Khedira. Şimdi gel bu Desigala'yı sil. Hala kadroda mı? Hala kadroda ama ben sileceğim yani bir kişi daha alırsam herhalde silin, siliniyor. Bilmiyorum. Yani dostluk maçlarında da kazandık. Bayağı şeyleri kazandık. Şimdi bir dostluk maçı yapsam. Nerede o Manchester City? Yapayım dostluk maçı. Bakın. Bir bir bitti ya. Yani kazansam ne olacak?